Merhaba, bugün tatlı yemek için Gardenia restoranta gidiyoruz.
Gitmek için teleferik yolunu kullanıyoruz. Eğer Alanya'da yaşıyorsanız ikamet gösterip 30 TL'ye, eğer yaşamıyorsanız da 150 TL'ye biniyorsunuz.
Bu arada görüp görebileceğiniz en iyi manzaralardan biriyle karşılaşıyorsunuz. Aşağıda dünyaca ünlü Kleopatra plajını seyrediyorsunuz. Bu arada kaleye arabayla da çıkabilirsiniz ama bence teleferikle çıkmak daha eğlenceli. Biraz merdiven çıkıyoruz. Tarihi kaleyi geziyoruz.
Ağır ağır ineceksin bu merdivenlerden. Ve Gardenia restoranta geldik.
Kalede bir mekan olmasına rağmen bence fiyatları uygun. En pahalı tatlısı 210 TL.
Bazılar beni de çok düşündüler. Soğuk suyumu içiyorum.
Ben panna cotta söyledim.
Ben de Ice Lotus Cheesecake.
Panna cotta gayet hafif bir tatlıydı. Ben beğendim.
Benim tatlım fena değildi ama ice olmayanı tercih ederim.
Benim keyfim gayet yerinde, DJ'yi izliyorum. Ve annemle babam artık tatlıyı bitirdi, gidiyoruz.
Özellikle denize bakan tarafta oturmak istiyorsanız rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Burada gün batımını izlemek muhteşem. Teleferikle dönüyoruz. Gün batımı başlangıcına denk geldik. Hepinize tavsiye ediyoruz.
Görüşürüz.